Merhaba arkadaşlar, Taşdemir Muhabbet Kuşu Üretim ailesine hepiniz hoş geldiniz. Bugün muhabbet kuşlarında çarpık bacak nasıl olur ve tedavisi nedir sizlere onu göstereceğim. Ki çıkarmış, takmıştım ama gördüğünüz gibi çıkarmış. Şimdi sizlerle beraber tekrar takalım arkadaşlar. Şöyle şunu bir açayım bir saniye. Açabilirsek evet. Bu bir numara büyük geldi kuşumuzun ayağına ama olsun. Bu şekilde takarak alıştıracağız mecbur. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Daha küçüğünü bulamadım. Bulunduğum yerde en küçüğü bu. Hem nasıl takılır siz de görmüş olun sevgili dostlarım. Şu şekilde ayağına taktık ve kelepçesini taktık arkadaşlar. Şunu da şöyle alayım. Umarım çıkaramaz. Şu şekilde göstereyim sevgili dostlarım. Çarpık bacak tedavisi için bu şekilde kelepçeler var. Muhabbet kuşlarınızın yavrularına çarpık bacak görürseniz bu şekilde kelepçesini takın arkadaşlar. Ve 4 gün 5 gün sürecinde tuttuğu müddetçe çıkarmaz ve çarpık bacak olmaz, düzelir ve bu şekilde pamuk tüydeyken yaparsanız sizler için daha iyi olur arkadaşlar. Çünkü büyüdüğü zaman daha zor. Yani kaç günlükken 8 ile 15 günlük arası çarpık bacak olduğunu anlarsınız zaten. Anladıktan sonra takmanız sizin için daha iyi. Gördüğünüz gibi ben taktım, şu an bacakları düz duruyor. Mesela bu kuşumuzun bacağı düz arkadaşlar. Buna takmıyoruz ama bununki çarpık bacaktır. O yüzden taktım. Eğer çarpık bacak halinde bulursam fotoğraflı halde kapağı bırakırım. Oradan görürsünüz sevgili dostlarım. Şöyle göstereyim. Zaten bıraktığın zaman bu şekilde duruyor. Ayağındakini çıkartamıyor. Şöyle de yan bırakayım. Şöyle baktığınız zaman ayağındakini çıkarmadığı müddetçe sıkıntı yok arkadaşlar. 5 gün 6 gün durması gerekiyor. Bunu da söyleyeyim en az. Çıkarmaya çalışıyor ama çıkaramıyor. Bu benim için daha iyi. Şöyle ters bırakayım ki dönmesin. Anne baba zaten ters ya da düz her türlü besliyor sevgili dostlarım. Bunu da buradan sizlere söylemiş olduk. Şimdi bunu geri yerine bırakalım sevgili dostlar. Şimdi bazı yuvalıkları göstereceğim sizlere. Bazı da kuşlarımı göstereceğim. Hemen geliyorum sevgili dostlarım. Evet sevgili dostlarım, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birkaç kuşumu göstereceğim sizlere. Eğer umarım beğenirsiniz, hoşunuza gider. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Hani video çekiyorum, paylaşıyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum insanlara. Hem Instagram hem YouTube'dan falan soru geldiği zaman cevaplıyorum. Elimden geldiği kadar herkese yardımcı oluyorum arkadaşlar. Ama beğeni sayım, mesela izlenme sayıma bakıyorum 70-80, büyük bir kanal değiliz, bunu biliyorum.
Ama beğeni 70-80 kişi izliyor. Beğeni sayımız 5, 6, 7, 8. Öyle olduğu zaman inanın ki insanın video çekesi gelmiyor. Ben de o yüzden hani videolar beğenilene kadar, kanalımız tutulana kadar kısa videolar paylaşacağım arkadaşlar. Haftada bir defa da üretimhane hakkında videolar çekeceğim arkadaşlar. Umarım güzel olur. Hayırlısı, bakalım öyle deneyeceğiz. Bir de belki kısa videolarla daha çok tutuluruz arkadaşlar. Şunu şöyle bırakayım. Bugün 25 numaraya ben jumbo yumurtalar kaydırmıştım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yavruyu bayağı içeriye keptirmişler. Niye böyle olmuş? Şöyle kaldırayım arkadaşlar. Kafası gömülmüş. Şöyle 6 tane jumbo yumurtam vardı arkadaşlar. 24 numarada biliyorsunuz. 2 yumurta boş, diğer 4 yumurta doluydu. Ben de yumurta kaydırması yaptım arkadaşlar. 21 numaranın yumurtaları boş dil kuluçka olduğu için 25 numaranın doluydu. Şöyle göstereyim bu takımımızın. Ben de yumurta kaydırması yaptım. 1 numaraya bunların yavrusunu, bunlara da jumboları bıraktım arkadaşlar. Umarım yavrulara bakabilirler. Hem bakıcılıklarını göreceğiz. Bakıcı bir kanatlından geliyor bu takımım. Hem onu göreceğiz arkadaşlar. Hem de bakalım nasıl yavrulara bakıyor falan. Bir numarada bu sayede kuluçka süresini güzel atlatmış olacak. 4 yumurtayı da şöyle göstereyim. Burada da 4 yumurta. Bu sayede bir numarada ilk kuluçkada anne ve babalığı tatmış olacak. Ve onlar için güzel bir tecrübe olacak sevgili dostlarım. Onun dışında 6 numarada şöyle güzel bir eşleme yaptım arkadaşlar. Erkeği çıkartabilirsek şöyle bir saniye. Çık bakayım. Evet, şöyle mavi parçalı güzel bir erkeğimiz de arkadaşlar. Burada sarı su yeşili bir tane kuşumuzu eş attık. Şöyle göstereyim. Aslında şunu kapatırsam belki daha iyi görünür. Bir saniye. Şöyle güzel bir eşleme yaptık arkadaşlar. Umarım hayırlısı olur bizim için. 5 numarada benim kendi üretimim olan dişimi biliyorsunuz. Şu an yuvalığa girip çıkıyor sürekli. O yüzden tam gösteremiyorum. Şöyle bir saniye çıkar mısın? Evet, kendi üretimim olan bir tane dişi kuşum arkadaşlar. Yeşilimsi bir sarı yüzlü erkekle eş attım arkadaşlar. Anlaşıyorlar. Hatta çiftleştiler. Ama çiftleşirken videoya çekemedim. Onu da belirtmiş olayım. Bu arada sultan papağanlarımızın yavrusu var. Onu da söyleyeyim. Onları çok göstermek istemiyorum. Onu belirteyim arkadaşlar.
Onun dışında arkadaşlar yeni eşleme yaptığımız tekrardan 23 numaradaki jumboları eşledim. Çiftleşme gerçekleşti arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Güzel bir çiftleşme oldu. Umarım kısa bir sürede yumurta gelir. Hatta var mı bakayım? Henüz yok ama dişi yuvaya giriyor. 24 numaradaki kuşlarımızın yumurtasını aldığım için dişi tekrar yuvaya girip çıkıyor. Aldıktan sonra çiftleşirken görmedim ama güzelce anlaşıyorlar zaten, eski eşler biliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde bir denemiş olacağız burayı da tekrardan yumurtasını alacağız. Taşıyıcı olarak bırakacağız arkadaşlar. Onun dışında 14 numaraya şöyle bir jumbo dişimi attım denemek amacıyla. Aslında bu jumbo dişinin de bir müşterisi var. Bakalım belki veririz. Onu da belirteyim arkadaşlar. Onun dışında ekstra bir şey yok arkadaşlar üretimhanemde. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olursanız ve videoya bir yorum yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.